Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta Jenga oynayacağız. Bu çok böyle karşıdan birisi atıcılar araba veya araç atıyor. Kamyon, araba gibi. Biz de kurtulmaya çalışıyoruz. Aynı Jenga gibi. Adam oyundan çıktı. Zoom'dan giriş yapacağız. Görüşebileceğiz de. Bir videoyu durdurayım. Zoom'u açacağız. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Videoda ben ölmüşüm. Fark etmedim. Ölmüşüm. Devam ediyoruz. Kardeşim de katıldı Zoom'dan. Bu videodan sonra Minecraft videosu gelecek. Size bazı MLG'lerin nasıl yapıldığını, daha kolay nasıl yapılır veya hangi durumlarda ne yapılır veya yapı hileleri göstereceğim. Yani hepsini göstereceğim.
Benim kanalda vardı.
Bilgilendireceğim size. Bilmediğiniz 20 şey. Onu göstereceğim. İnşallah o videoyu beğenirsiniz. Bu videoda 1 FPS olacak. Onun için özür dilerim. Galiba 1 FPS olacak çünkü. Ama Minecraft 1 FPS olmaz. Olmaz. Onu söyleyeyim. Ya abi bir atıcı olayım artık. 5 turdur video çekiyorum. Yani hatta 10 video çekiyorum ama hiç atıcı olmadım. Video denemelerim, 10 tane video denemem falan var.
Atıcı olayım bir kere ya.
Sıkıldım artık. Neyse, sıkılmadım. İşimi eğlenceli yapmam lazım.
Oğlum niye ilk başta aşağı atladım?
Gemi geldi, tekne geldi pardon. Neyse ben aşağı ineyim de.
Ben aşağı atladım.
Ne? O ne? O ne? Kafama gemi yedim.
Ben de.
Kayıtların bazı yerlerini kesebilirim ama kesmeyebilirim de.
Bekle bekle.
Bu arada arkadaşlar bu videoya ve diğer videolarıma, önceki videolarıma veya sonraki gelecek videolarıma like atmayı ve kanalımdan bildirimleri açmayı, lütfen lütfen kanalıma abone olmayı. Yani hayalim 100 abone olmak.
Burada çok ses var.
100 abone çok sevinirim. Abone artması beni sevindirir tabii ki de. Herkes öyle olacağı gibi.
Hı.
Atıcıyım lan.
Ya bana atma.
İlk kez atıcıyım. E ben ne atacağım?
Ben de istiyorum. Gemi.
Gemi attım.
Oğlum sen gemi at. Gemi.
Bekle, speed'i biraz hızlandırmamız lazım.
Ya öldüm ben ya.
Bot değil. Hamburger atacağım lan size.
O ben öldüm. Deli atlayayım dedim.
Güzel. Lan at. Bekle. Speed'i biraz düşürelim. Veya artıralım. Of. Düşürebiliyoruz sadece. Speed kalsın. Ramp Angel. Heh. 25. Okey. Bir de hamburger değil ya.
Kamyonet aç işte.
Gun değil. Heh, bu. Okey.
Şuradaki tek yere at. Öyle bütün şey yıkılır. Ne atıyorsun sen?
Bunu.
Güneş. Top atıyorsun oğlum.
Bekle, ben başka bir şey atacağım.
Nusret.
Bot atacağım lan size. Alın lan. Peki şuradan atmam lazım tam. Hadi. Speed'i biraz düşürmem lazım. Pardon, rampayı.
Bir adam sonra hile diyor oğlum.
20. 20 yapalım. Şöyle atalım. Okey, okey düşüyor.
Ben bayanım.
Bir tane daha atalım.
Ne o zaman? Ama ben bayanım. Bayan.
Rampayı biraz düşürelim.
Ne var? Sen bir de çok oralı oluyorsun. Böyle şeylerle sen kafanı başka şeylere yor, tamam mı? Şuna bak.
Oha! Mükemmel attım bu arada. Rampayı biraz daha düşüreceğim. Böyle iyi. Uy!
Bu arada bir dakika ya.
Hadi.
Çık.
Ya.
Çık videodan. Bütün konuşmalarını kabul etmiyorum. Sileceğim.
Ben video çekmiyorum. O çekiyor.
Ha, tamam.
Hadi.
Sadece bunun bağlantısını.
Rampayı biraz düşürmem lazım.
Sen çık. Çık.
5. Aha kazandım lan. Ez, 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 çerez, mayonez.
Çık, duyuyorsun oradan. Ver onu bana.
Ez.
Buradan duymuyorum.
Değil. Bak buradan.
Ez.
Buradan.
Arkadaşlar şimdi devam edelim.
Aa ben hepsi aldım.
Sen mi oldun atıcı? Bak orada rampa yükseltme var.
Evet.
Orada çeşitli şeyler var. Oradan seçebiliyorsun.
Tamam.
Zoom'dan çıktık da. Oğlum senin yüzünden göremedim lan bir şey. Zoom'dan çıkmakla uğraştım. Kardeşimin sesi size gelmeyecek yani. Gelme. Oğlum öyle bir gemi atmışım. Ne oluyor lan? Ez, orayı Rampayı kesin yükseltecek. Yükseltmiyor lan, direkt atıyor. Bu adam geri geri yani. Kardeşim rampayı yükseltmen lazım. Ana, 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 ay, ay, Hayır hayır hayır. Böyle oyunun ben. Arkadaşlar bay bay. Kanalıma abone olmayı ve videoları like atmayı unutmayın. Bay bay.